Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke Allahümme ve tahiyyetun fiha selam ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ zulziletil arzu zilzâleha ve ahracetil arzu ethqâleha ve kâlel insânu mâ leha. Yevmeizin tuhaddisu akhbâraha bi enne rabbeke evhâ leha. Yevmeizin yasdurun nâsu eştâten liyurav a'mâlehum femen ya'mel miskâle zerratin hayran yarah ve men ya'mel miskâle zerratin şerran yarah. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. Aziz ve muhterem müminler, Cenab-ı Hak cümlemize rızasına uygun konuşmayı, dinlemeyi, istifade etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Zilzal suresinin açıklamasını, tefsirini yapmaya devam ediyoruz. Öncelikle tekrar hatırlatma anlamında bir mealini sunmaya çalışalım. Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. İzâ zulziletil arzu zilzâleha. Yer küre şiddetli bir şekilde sarsıldığı zamanda, şiddetli bir şekilde hareket ettiği zamanda. Ve ahracetil arzu ethkâleha, yine yer küre içindeki ağırlıkları dışarı attığı zamanda, tam böyle bir anda, böyle bir dehşetli anda insan şöyle diyecek. Ve gâlel insânu mâ leha. Ne oluyor? Ne bitiyor? Hayretinden böyle diyecek. Yevme izin tuhaddisu ahbaraha. Bugün yer küre, yeryüzü haberlerini sunar. Ahbaraha, haberlerini verir.
Bi enne rabbeke evhâleha. Çünkü ona Rabb'i bunları ilham etti. Yevmeizin yasdurun nâsu eştâten liyurav a'mâlehum. O gün insanlar kabirlerinden grup grup, bölük bölük amellerini görmek için, kendilerine amellerini göstermek için çıkarlar. Femen ya'mel miskâle zerratin hayran yarah. Kim zerre miktarınca, ağırlığınca hayır işlemiş ise onun karşılığını bulacak, görecek. Kim zerre miktarı kötülük işlemişse onun karşılığını görecek. Evet, kısaca mealini vermeye çalıştık ve şu ayetten itibaren devam ediyoruz. Geçen hafta o ayete kadar bir açıklama yapmıştık, yapmaya çalışmıştık. Ve gâlel insânu mâ leha. İnsan yer küre şiddetli bir şekilde, yeryüzü şiddetli bir şekilde sarsıldığı zaman da dehşetinden ve bu korkunç hali görüp yorgunluğundan, bitkinliğinden dolayı ne oluyor? Ne var? Hani bir haber gelir, çok önemli bir haber. Siz onun mahiyetini öğrenmeye çalışırsınız. Ne oluyor? Ne bitiyor? Bu tabii afet olabilir, doğal afet olabilir, sosyal afet olabilir, toplumda kargaşa olabilir veya çok ünlü bir insanın ölümü olabilir vesaire. Sorar, ne oluyor? Niye insanlar burada niye biriktin? Nedir bu hal? İnsan da yer şiddetli bir şekilde sarsıldığı zaman da, tabii bu yeri kürenin şiddetli bir şekilde sarsılması öyle dünyada gördüğümüz depremler gibi değil. O depremlerle onun kıyaslamasını bile yapamayız. Çünkü depremlerin belli şiddeti var, belli süresi var. Ama o gün artık yer küre, kozmik alem, şu anda yaşadığımız dünya başka bir dünyaya değişiyor, dönüşüyor. يَوْمَ تُبَدَّلُ الْأَرْضُ غَيْرَ الْأَرْضِ وَالسَّمَاوَاتُ وَبَرَزُوا لِلّٰهِ الْوَاحِدِ الْقَهَّارِ. Bugün yer küre, Artık başka bir aleme dönüşüyor. O açıdan insan işte bu esnada soruyor. Ne oluyor diyor. Ne oldu? يَوْمَئِذٍ تُحَدِّثُ أَخْبَارَهَا بِأَنَّ رَبَّكَ اَوْحَى لَهَا. O gün yer küre içinde bulunan ne varsa hepsini haber vermeye başlar. Çünkü Rabbi ona onu ilham etti. Şimdi biz dünyada Cenab-ı Hak bizlere konuşma imkanı vermiş, yetisi vermiş. Estaizu billah. Er-Rahmanu allemel Kur'an, halakal insane allemehul beyan. Rahman Kur'an'ı öğretti. Bizlere öğretti. Kur'an'ı öğreten Rahman. Halakal insana, insanı yarattı. Allemehul beyan. Ona beyanı, açıklamayı kabiliyetini verdi. Özelliğini verdi. Şimdi insana dünyada konuşma özelliğini veren Allah, yeryüzüne konuşma özelliğini ilham edemez mi? O yetiyi, o yetkiyi, o kabiliyeti ona veremez mi? Emenna ve sattakna. Çünkü bazı ayetlerde kıyamet gününde kişinin yaptığı amelleri kabul etmeyeceğini, itirazda bulunacağını, ben bunları yapmadım, ben bu fiilleri işlemedim diye itirazda bulunacağı ifade ediliyor çeşitli hadislerde ve ayetlerde. Bunun üzerine Cenab-ı Hak Estağfirullah el-yevme nahtimu alâ efvâhihim. O gün, kıyamet gününde biz onların ağızlarını mühürleriz. Ağız artık dil. Biliyorsunuz yani bu konuşma çok büyük bir nimet. Nasıl konuşuyoruz? Ses nasıl çıkıyor? Dil olmadan olabilir mi? Dudaklarımız olmadan acaba konuşmamız mümkün mü? Dişlerimiz olmadan, hançeremiz olmadan, boğazımız olmadan konuşmamız mümkün mü? Cenab-ı Hak öyle bir sistem yaratmış ki bir saniyelik bile onu düşünsek ne kadar büyük bir muazzam nimetin içerisinde olduğumuzu herhalde fark edebiliriz. Konuşma özelliğini Cenab-ı Hak insanlara veriyor. Diğer varlıklar kendi aralarında irtibatlaşıyor, haberleşiyor kokusuyla, işaretiyle, efendim işte ötüşüyle. Ama insan ayrı bir varlık. İnsan mükerrem bir varlık. Cenab-ı Hak ona halini anlatma, derdini anlatma, konuşma özelliği veriyor. Ve buna da Kur'an-ı Kerim'de dikkat çekiyor. Ama kıyamet gününde bakınız o insan itiraz ediyor, ben bunları yapmadım.
El-yevme nahtimu alâ afvâhihim ve tükellimuna eydihim. Ne yapıyor o zaman? Eller konuşmaya başlıyor. Ağız mühürleniyor. Yani bu bizim dünyadaki kullandığımız mühüre mi benzer? Onun mahiyetini biz bilemiyoruz. Nedir? Belki bir mecazi anlamda kullanılıyor. Ağzın konuşma özelliği gidecek, dilin konuşma özelliği gidecek. Ne konuşacak peki? Ve tükellimune eydihim, eller konuşacak. El konuşacak. Ne yaptığını, ne ettiğini el anlatacak. Ve teşhedü arculuhum. Ayakları konuşacak. Neyi konuşacak? Bimâ kânû yeksibûn. Yaptıklarını el, ayak ne yapacak? Konuşmaya başlayacak. Peki bu ele bu konuşma özelliğini veren kim? Allah Teala. Peki el ne biliyor? Nereden biliyor? Ayaklar nereden biliyor bizim ne yaptığımızı? Bunlar aklı mı var? Ne diyor Cenab-ı Hak? Bi enne rabbeke evhâ leha. Allah onlara bunu ne yapacak? İlham edecek. Yani demek ki bizim bir nevi hayatımızı en ince teferruatına kadar çeken bir güç var, çektiren bir güç var. Onlar tespit ediliyor, bir nevi kayda geçiriliyor. Kayda geçiriliyor. Hani bugün bir sürü teknolojide, sosyal medyada sesimizi çeken araçlar var, gereçler var. Çeşitli flash disklere, çeşitli efendim aletlere sesimiz çekiliyor. Konuşanların sesi çekiliyor. Yıllar sonra onlar tekrar dinletiliyor. Demek ki bunun gibi benzetme bile olmaz, kıyas bile yapılmaz. Cenab-ı Hak demek ki bizim ne yaptığımızı, ne ettiğimizi kayıt altına aldırıyor. Ve yarın ne yapacak? Huzurumuza bu kayıtlar çıkacak. Ellere de denilecek ki ey el artı bunları anlat. Ayaklara denilecek ki ey ayaklar bunları anlat. Niye insan çoğu defa eliyle ayağıyla faaliyetlerini sürdürür? O açıdan hatta yevme teşhedü aleyhim sem'uhum yevme teşhedü aleyhim sem'uhum ve ebsaruhum ve culuduhum. Yarın kıyamet gününde inkarcıların aleyhine kulakları şahitlik edecek, gözleri şahitlik edecek. Bak gözlerinde şahitliğinden bahsediliyor. Kulakların şahitlik edeceğinden bahsediliyor. Bu kulak boşuna verilmemiş. Haktan, hakikattan uzak. Her zaman batılı dinleyen bir kulak neye yarar? Hayvanda da var o kulak. Ama hayvan Allah'a isyan etmiyor. Hayvan zulmetmiyor. Hayvan sevgi tabiisiyle hareket ediyor.
Peki başka ne şahit var? Ve cülûdühüm. Derileri de şahitlik edecek. Ve gâlû li cülûdihim lime şehittum aleyna. İnkarcılar diyecekler ki derilerine lime şehittum aleyna. Niçin aleyhimize şahitlik ediyorsunuz? Beraber yaşadık. Aynı havayı teneffüs ettik. Benim derimdin. Vücudumu dıştan koruyan organımdın. Niçin aleyhime şahitlik ediyorsun? Dediği zaman da deriler yine dile gelecek. Ne diyecekler? Kalu entakanallahu lezî entaka kulle şey. Her şeyi konuşturan Allah bizi konuşturuyor. Bizim elimizde değil. Her şeyi konuşturan. Allah dilerse bu camiyi de konuşturur, değil mi? Allah dilerse bitkileri de konuşturur. Rüzgarı da konuşturur. Ama onların konuşmasını, onların dilini anlamak için Süleyman olmak lazım. Hepimiz Süleyman olmaya güç yetiremeyeceğimize göre, hani ne diyor Yunus Emre? Süleyman kuş dilinden bilir dediler. Süleyman var, Süleyman'dan içer o. Süleyman Aleyhisselam'a Cenab-ı Hak öyle bir özellik veriyor. Karıncaların dilinden anlıyor. Efendim rüzgarın dilinden anlıyor. Niye? Cenab-ı Hak ona o özelliği vermiş. Kuş dilinden anlıyor. Kuşlar da kendi aralarında haberleşiyor. İletişim kuruyor. Varlıklar kendi aralarında iletişim kuruyor. İşte değerli arkadaşlar, işte o gün yevme izin tuhaddisu ahbaraha, o gün yer ne yapacak? Haberlerini anlatacak, haber verecek. Bi enne rabbeke evhaleha, çünkü Rabbi ona bunları ne yaptı? İlham etti. Allah yere bir çeşit konuşma ve anlatma yetkisini veriyor. Kıyamet gününde yer küre arzın dile gelip konuşacağı belirliyor. Şimdi böyle bir inançla yaşayan bir insanı düşünün. Yarın benim gezdiğim bu topraklar, yarın benim işlediğim, ziraat yaptığım bu topraklar, bina yaptığım bu topraklar, arsalar, kavga ettiğim bu araziler, bu mülkler yarın konuşacak, benim hakkımda konuşacak, dile gelecek. Bu inançta olan bir kimse haksızlık yapabilir mi? Haram yapabilir mi? Şu anda önümde kamera var. Çekiyor. Ya insan bunu yapmış. Allah'ın verdiği akılla böyle bir efendim teknolojiyi bulmuş ise Allah'ın kudretini düşündüğümüz zaman da ne büyük bir kudret olduğunu anlayabiliyoruz, değil mi?
Yani şu ufacık bir alet beni çekiyorsa, sesimi çekiyorsa, şu kocaman cami ve bu caminin içerisindeki cemaat acaba çekilmiyor mu? Kaydedilmiyor mu? Bu ilahi kameralara, bu ilahi disketlere, flash disklere alınmıyor mu? Emenna ve sattakna alınıyor değerli arkadaşlar. Melekler tarafından alınıyor, kaydediliyor. Onun için o gün Allah'ın hükmü uyarınca arz üstünde olup biten hadiselerin, insanların yapıp ettikleri her şeyi ortaya çıkaracak. Böyle kolay değil. Yani biz şimdi elimizde bulunan geçici olarak mülkiyetini kullandığımız mal varlıklarının bizim olduğunu sanıyoruz, öyle değil mi? İddia da ediyoruz. Belki dünyada kavganın olmaması, nizanın olmaması, toplumda birliğin, beraberliğin sağlanması için mülkiyet hakkı önemli. Kur'an'da bunu tanımış. Batıl yollarla aranızda malları, servetleri yemeyin diyor. Ticaret helaldir. Alım satım helaldir. Karşılıklı rıza ile. Ama faiz haramdır. Faizde haksızlık var. Zulüm var. Birinin hakkına tecavüz var. Fakirin hakkına tecavüz var. Ekmeğin içine girerek ekmeği bile fesada uğratan bir özelliği var. Gıdanın içerisine girerek, her şeyin içerisine girerek. Niye Cenab-ı Hak buyurmuyor mu? Ve ahallallahul bey'a ve harramar riba. Alışveriş helaldir ama faiz haram kılınmıştır. Yemhakullahu riba. Allah faizin bereketini gidermiştir. Gidermedi mi? Gidermiyor mu? Bu yüzden değerli arkadaşlar, o büyük yer sarsıntısı اِذَا زُلْزِلَتِ الْاَرْضُ زِلْزَالَهَا, o büyük yer sarsıntısı ile adeta dünyanın son bulduğu ve ahiretin geldiği haber veriliyor. Sonuçta önemli olan yerin gerçek anlamda konuşup konuşmaması değil. Mecazi anlamdadır, gerçek anlamdadır. Bizim bununla uğraşacak vaktimiz yok. Ama konuşacağını Cenab-ı Hak beyan ediyor. Önemli olan ne? Dünya hayatının bittiğini, herkesin neler yaptığını açıkça ortaya koyması, artık hiçbir şeyin saklı gizli kalmayacak olması ayetin anlatmak istediği durumdur. Nedir? يَوْمَئِذٍ تُحَدِّثُ أَخْبَارَهَا بِأَنَّ رَبَّكَ اَوْحَى لَهَا.
Yer üzerinde olan her şeyi anlatacak. Gizli bir şey kalmayacak. Hani Adiyat suresinde de okumuştuk. İnnel insane li rabbihi lekenûd ve innehu alâ zâlike leşehîd ve innehu lihubbil hayri leşedîd efelâ ya'lemu izâ bu'thira mâ fil kubûr. Kabirlerin içerisinden ne varsa hepsi dışarı çıkacak. Ve hussile mâ fis sudur. Gönülde, kalpte, niyette, insanın iç dünyasında ne varsa hepsi ne yapacaktır? Apaçık ortaya çıkacaktır. Gizli hiçbir şey kalmayacaktır. İnsanın arzın kendisi hakkında iyi şeyler söylemesi, bizim yapacağımız şey bu. Nedir? Arzın, ektiğimiz tarlanın, sahip olduğumuz mülkün, arsanın, evin, caminin, ibadethanenin, gezdiğimiz sokağın, yürüdüğümüz caddenin bizim hakkımızda iyilik yapmasına gayret etmemiz lazım. Yani her şeyi Allah'ın razı olduğu bir şekilde yerine getirmemiz lazım. Böyle bir hayatı sergilememiz lazım. Niçin? Neden? يَوْمَئِذٍ يَصْدُرُ النَّاسُ اَشْتَاتًا لِيُرَوْ أَعْمَالَهُمْ. O gün insanlar çıkacaklar. Nereden çıkacaklar? Kabirlerinden çıkacaklar. İkinci sur üfürüldüğü zaman da herkes kabirlerinden çıkacak. Ya diyeceksiniz nasıl bu Adem Aleyhisselam'dan, ilk insanın yaratılışından itibaren kıyametin kopmasına kadar insanlar birden nasıl çıkacak? Nasıl Allah'ın huzurunda toplanacak? Ne diyor Cenab-ı Hak? O bize kolaydır diyor. Vallahu seri'ul hesap. Allah'ın hesap sorması çok süratli olacak. Ve değerli arkadaşlar, kabirden çıkıp mahşer yerine gidecekler. Bütün insanlar dünyadaki amellerine göre farklı gruplar halinde, iyi, güzel veya çirkin bir görünüşte o. Demek ki dünyadaki amellerine göre farklı gruplar oluşacak. Ve dünyada ben efendim şucuyum, bucuyum demek kolay. Yok ben muhafazakarım, ben solcuyum, ben ateistim demek kolay. Ama o gün belki de dünyada beraber yaşıyoruz. Ama o gün vemtazül yevme eyyuhel mücrimun. O gün biz şöyle diyeceğiz. Ey mücrimler, ey günahkarlar, ey isyankarlar, ayrılın.
O zaman her şey artık ayrılacak. İyi amel yapanlar o ameliyle beraber, o arkadaşlarıyla beraber olacak. Güzel şeyler yapan güzel şeyler yapanlarla beraber olacak. Çirkin iş işleyenler, haramzadeler, hukuk tanımazlar o kişilerle beraber olacak. Yani orada saf tam ayrışacak. Orada saf tam belli olacak. Herkes bulunduğu gruba girecek. İnsanların inanç ve amellere göre farklı gruplar oluşturacak. Yeryüzünün farklı bölgelerinden çıkıp bölük bölük mahşer yerine doğru ilerleyecekler. Mahşer yani bütün insanların toplandığı yer. Cenab-ı Hak bir yerde toplayacak bütün insanları huzurunda. Ama dünyanın her bir tarafında, ya dünyanın şöyle yer küreyi düşündüğümüz zaman da efendim dünyanın bir ucu nerede, bir ucu nerede bir mahşer kurulacak. İnsanlar oradan oraya nasıl gidecekler? Evet, gidecekler. Nasıl gidecekler? Allah onun orada insanları toplayacak. Bölük bölük, grup grup bir rüzgar gibi aynı anda bütün mahşer meydanına insanlar toplanacaklar ve peki niye toplanacaklar değerli arkadaşlar? Amellerini görecekler orada. لِيُرَوْ أَعْمَالَهُمْ. Amellerini görmek için. Herkes amelini görecek. Herkes ne yapıp yaptığını orada görecek. Ve ona göre kendisine muamele edilecek. Burada bitirmek istiyorum son cümleyle. İnsanın kabrinden çıkıp iyiler arasında mı, kötüler arasında mı olacağını belirleyen şeyin bizzat kendisinin dünyada yapıp ettikleri ve dünyadaki tercihi olacak. <clears throat> Yani ben iyiler arasında mı olacağım, kötüler arasında mı olacağım? Kabrimden çıktığı zaman da hangi grubun yanında yer alacağım? Öyle dünyadaki gruplar gibi değil. Bir bakarsın hoşuna gider bir gruba dahil olursun. Veya bir bakarsın zihnine uygun bir gruba dahil olursun. Bir bakarsın particiliğin tutar. Bir bakarsın akrabacılığın tutar. Bir bakarsın hemşericiliğin tutar. Ahirette bunlar geçersiz. Ahirette nedir? İmanlı olanlar, salih olanlar, Allah'a inanan ve güvenenler bir safta, inkarcılar da başka bir safta yerini alarak Allah'ın huzuruna doğru koşu başlayacak. İşte biz şunu düşünmemiz lazım. Yarın kabrimizden kalktığımız zaman da iyilerin yanında mı yer alacağız, kötülerin yanında mı yer alacağız ve ona göre de amellerimizi düzenleyeceğiz. Hayatımızı ona göre dizayn edeceğiz. Ve şunu unutmayacağız değerli kardeşlerim. Gerçekten sonlu bir hayatın içerisindeyiz. Dünya hayatı çok çabuk geçiyor.
Bunu Hakka uygun, Allah'ın emrine uygun yaşamaya gayret edelim ve her zaman bu muhasebeyi yapalım. İnşallah Cenab-ı Hak niyetimize göre bize güzellikleri, doğru yolu nasip edecek ve inşallah Rabbimiz rızasına uygun bir hayat yaşamayı ne yapacağız? Allah'ın lütfuyla elde etmiş olacağız. Hepinize derin şükranlarımı sunuyorum. Allah rızası için, geçmişlerimizin ruhu için. Lillahi Teala'l Fatiha.